Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda çok güzel bir tarifle geldim. İster kahvaltıyı ister sahura hazırlayabileceğiniz çok lezzetli çıtır çıtır sokak simidi tarifiyle geldim. Yapılışına geçelim. Kabıma oda sıcaklığındaki bir yemek kaşığı tereyağımı alıp bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker, 7 gram maya, 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı ılık sütümü de ilave edip karıştırıyorum. Ve ardından azar azar unumu ilave ediyorum. Ben yaklaşık 4,5 su bardağı un kullandım ama yarım bardak olarak azalabilir ya da ekleyebilirsiniz. Kontrollü bir şekilde ekleyelim. Kulak memesi kıvamında hamur elde ettim. Oda sıcaklığında yaklaşık yarım saat kadar bekletiyorum. Bu arada sosuna geçiyorum. 2 yemek kaşığı pekmezimi tabağıma alıp içerisine yarım su bardağı suyumu da ilave edip karıştırıyorum ve bir kenara alıyorum. Dinlenen hamurumu tezgahımın üzerine hafif unlayarak tezgahımın üzerine alıyorum ve bezeleri ayırıyorum. Ayırdığım bezelerle şu şekilde uzun rulolar yapıyorum. Bir ucunu birbirine birleştirerek çeviriyorum. Tüm bezelerimi bu şekilde verdikten sonra önce pekmezli suyuma, daha sonra da kavrulmuş susamlarımı bulayıp tepsime dizeceğim. Pekmezli suyuma batırıp kavrulmuş susamlarını da bulayıp tepsime diziyorum. Önceden ısıttığım 200 derecede fırında kızarana kadar pişiriyorum. Ve simitlerim hazır. Videomu bu kısma kadar izleyip beğeni yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden beğenip abone olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.